Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz altın. Altın fiyatları pazartesi günü keskin bir düşüş yaşadı. Amerika ve Çin arasında varılan ticaret anlaşması sonrası küresel resesyon endişeleri azalınca yatırımcılar güvenli limanlardan riskli varlıklara yöneldi. Türkiye saatiyle 15.55'te spot altın %2.9 düşüşle ons başına 3229 dolara gerilerken Haziran vadeli altın futures kontratları Türkiye saatiyle 03.12'de %3.4 düşüşle 3231 dolar ons seviyesine geriledi. Jeopolitik gerilimlerin azalması da altına olan talebi düşürdü. Nükleer silahlara sahip komşular Hindistan ve Pakistan arasında hafta sonu imzalanan ateşkesin devam ettiği görülüyor. Şimdi arkadaşlar millet biraz borsalara yönelmiş durumda. Siz de ona göre hareket edin. Ya da tam tersini yapın. Altın düşmüşken bunu alım fırsatı olarak kullanabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdilik bu kadar. Beğenin, paylaşın, abone olun, yorum yapın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.